Cihan Şimşek ile uzun yıllardır aşk yaşadığı Sinem Şimşek geçtiğimiz gün dünya evine girdi. Düğünde yakın arkadaşlarını yalnız bırakmayan Miray Daner evlilik sorusuna verdiği yanıtla dikkat çekti. Seda Sayan bu haberle adeta yıkıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu Cihan Şimşek ile on bir yıldır aşk yaşadığı Sinem Şimşek geçtiğimiz gün Sarıyer'deki bir kır düğünüyle dünya evine girdi. Konuklar arasında Miray Daner evlilik sorusuna verdiği yanıtla dikkat çekti. Oyuncu Miray Daner de bugüne şahitlik ediyor olmak benim için çok güzel. Dün heyecandan ben de uyuyamadım ifadelerini kullandı. Şarkıcı Seda Sayan ile eski futbolcu Sinan Engin'in işletmeci oğulları Oğulcan Engin ile yaklaşık iki yıllık ilişkisini noktalayan Miray Daner, siz evlenmek ister misiniz sorusu karşısında yok ben istemiyorum. Şu an ya karşıda değilim. Hayat yani ne getireceği belli olmaz tabii. Ama dediğim gibi şu an öyle bir şey yok yanıtını verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.